Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Minecraft'ta YouTube, TikTok'taki Minecraft hilelerini deneyeceğiz işte. Yani TikTok'ta Minecraft hilelerini deneyeceğiz. Yani işte onların bazıları doğru, bazıları da değil. Burada ben onları denemedim. Bazıları doğru olabilir yani. Şimdi o zaman hemen videoya geçelim. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi geçtik. <laughs> Neyse. Yani ilk taktiğimiz şuymuş. Yani kırık taşla kocaman bir binaymış. Şimdi arkadaşlar, gördüğünüz gibi şimdi ilk önce su lazım, bu lazım. Gördüğünüz gibi su lazım, lav lazım. Ondan sonra kırık taş lazım. Bir de son olarak sünger lazımmış. Tamam. Yani bu kadar eşya lazımmış. Yani çünkü bu arada ben size göstermedim. Yani o yüzden kendim videonun öncesinde bakmıştım. Gördüğünüz gibi ben bu kadar yükseklikte yapacağım. Şimdi ben şunu kırayım hemen. Gördüğünüz gibi yani YouTube, TikTok'ta böyle yapıyorlardı. Ben de onların yaptığının tam aynısını yapıyorum. Yani neyse. Ondan sonra bu arada şöyle bir taktik de var yani. Eğer böyle yavaş kırıyor biliyorsunuz. Ama hızlı kırmak istiyorsanız bayağı yukarı çıkıp böyle kırabilirsiniz hızlıca. Yani öyle bir taktik de var. Neyse. Şimdi benimkisi bu kadar değil tabii ki. Yani şuradan şöyle yapıp şöyle hop, gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle yapıyordu orada. Ben YouTube, TikTok'taki aynısını yapıyorum. Ha, neyse. Yani böyle yapıyorlar. Bunu büyük ihtimalle bayağınız biliyordur. Çünkü YouTube, TikTok'ta her zaman çıkıyordu. Her zaman çıkıyor bu şey. Neyse. Tamam, şöyle. Hoppa.
Hop. Ve son olarak şurayı da yapalım. Hop. Tamam. Ve ondan sonra hop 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 ve hop. Gördüğünüz gibi böyle yapıyordu. Şimdi lavın akması gerek tam aşağı kadar. Ama lav aksın, ondan sonra geri geleceğim zaten, neyse. Arkadaşlar gördüğünüz gibi lavın tam aşağı inmesine çok az kaldı. Burada içi de çok güzel gözüküyor, baksanıza. Hoppa. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok güzel gözüküyor da neyse, aşağı inmiş bu. Şimdi hemen bir de sabah yapalım. Ben ayarlar. Ben şöyle, tamam. Sabah oldu şimdi. Neyse. Şimdi ve son olarak bunu bol yapıp iki tane yapıp ve buraya da su koyduktan sonra gördüğünüz gibi hemen akıyor. Arkadaşlar gördüğünüz gibi su da tamamen aktı. Ve ondan sonra bunun üstüne çıkıp bunu kırıp bunun yerine süngeri koyduğumda ve gördüğünüz gibi bu aktı. Akıyor. Arkadaşlar gerçekten oldu. Yani bunu ben gerçekten denememiştim. Ama oldu ya. Nasıl oldu? Nasıl oldu ben de anlamadım ama böylece kolay bir şekilde kocaman bir bina yaptık. Ama kırık taşla. Arkadaşlar ben şöyle bir şey de merak ettim ama o olmaz. Yani kırık taş yerine onu kırmızı sarı betonla falan denesem olur mu diye düşünüyordum ama yok, olmaz. Çünkü onun yapılma şekli yok yani. Gördüğünüz gibi böyle oldu. Ama ben daha güzel gözüksün diye bunun etrafını da kapatacağım. Hop. Arkadaşlar burada bayağı da büyük olmuş yani. Bayağı bir uzun olmuş. Ama güzel yani.
Hop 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 hop. Böyle de kocaman bir bina yapabiliyormuşuz. Hop. Arkadaşlar hemen burayı da yapalım. Son iki yer kaldı. Neyse şimdi şöyle arkadaşlar, evet. Gördüğünüz gibi son yer kaldı. Arkadaşlar bir de şuraları da açalım. Hop. Hop. Ondan sonra işte buradan da meşale alalım. Hop hop. Hop hop. İkinci kata da geçelim. Bu arada ben bunları kat kat yapmayacağım. Hop. Hop. Sadece böyle böyle meşaleler koyacağım. Bu binanın içine. Gördüğünüz gibi. Burada ben buna hiç inanmamıştım ya. Hop, buraları da yaptık ve son yeri de yaptıktan sonra bitiyor. Hop hop. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bitti. Ay, bu arada bu gerçekten bir binaya da benziyor. Yani çok güzelmiş bu. Ben bunu çok da beğendim. Yani ben öbür tarafındakini de kapatayım. Arkadaşlar baksanıza gerçek bir bina gibi oldu ya. Hatta şuraya bir de kapı ekleyeyim. Demir kapı. Bir şuradan gelip şundan da alalım. Şuradan hoppa.
Şimdi şunu da şöyle yapayım. Evet. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu eşek içinde kaldı ya. Eşek orada kal. En son az önce gösterdiğim taktik gibi, yani az önce hızlı kazma taktiğini zaten göstermiştim. Ama tekrar göstereceğim yani. Ben şimdi böyle yapıyorsunuz. Bayağı bir yukarı çıkıp böyle yaptığınızda çok hızlı kazıyor gördüğünüz gibi. Böyle aşağı doğru da gördüğünüz gibi böyle hızlı hızlı da kazabiliyorsunuz yani. Yani o taktiği de göstermiş olayım yani. Gördüğünüz gibi yani kaza kaza arkadaşlar altın bulduk ya. Gide gide altın bulduk. Hop. Bu arada maden videomu da izlemeyi unutmayın. Elmas bulma taktikleri, elmas altın işte öyle şeyler bulma taktik videomu da izlemeyi unutmayın. Evet arkadaşlar, bu videoda bu kadar olsun. Yani bu videoda bu kadar olsun. Lütfen, lütfen videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Eğer bu tarz videoların öbürü de gelmesi istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Şimdi.